Beyin ölümü gerçekleşen hastalarda fişin çekilmesi, ben bunu doğru bulmuyorum. Beyin ölümü başka bir şeydir. Kalbin ölümü başka bir şeydir. Biliyorsunuz biz vücudun merkezi olarak beyni değil kalbi kabul ediyoruz. İnsanın merkezi kalptir. Dolayısıyla beyin ölümü gerçekleşmiş olabilir ama ruh bedeni terk etmemiş olabilir. Eğer böyleyse beyin ölümü gerçekleşmiş insanı kesiyoruz, biçiyoruz, azalarını alıyoruz, dalağını, böbreğini filan, bir cinayet işliyoruz. Açıkça bunu bugün itibariyle söylemek de zor bir şey arkadaşlar. Yani organ bağışının bu kadar resmi gayri resmi bütün mahfillerde teşvik edildiği bir ortamda arkadaşlar bu durun kalabalıklar, burada bir şey var, açıklamamız lazım demek zor bir şey. Peki o anda ruh bedeni terk ediyor mu etmiyor mu? Bunu bir kere bir işin erbabına sormaları lazım. Organ bağışı öyledir böyledir. İşin bu aşamasına gelmeden önce bu adam ölü müdür diri midir? Bunu tespit etmemiz lazım. Eğer ölmediyse, ki böyle insanlar oluyor, rastlanıyor bunlara, ölmediyse biz diri diri adamı kesip biçiyoruz demektir. Bir cinayet bu.